Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Evet. Rütbeli de tamam, rütbeliye girelim. Bir kişilik Erangel. Evet, eşleşiyor. Bir envantere bakalım. Yok yok yok, bu değil. Parçalar. Tamam. Yok, böyleydi. Burada değildi. Aa, ele girdi. Neyse. Evet. İnşallah gireceğiz bugün. Evet, girdik. Nişancılığım çok iyidir zaten benim. Şuraya bir atayım. <laughs> Adam şu an nereden attılar diye anlamaya çalışıyor. Kim kime bakıyor? Evet, gitti. Böyle daha iyi. Böyle tam görebiliyoruz uçağı da. Bunu da en iyi görüşte böyle. Evet, bu gitti. Şimdi şuraya atlayacağız. Şuradaymış. İnşallah alırız.
Yok, buraya çok kişi geldi. İnşallah buraya gelip biraz loot alıp gitmeleri için haklı olmamıştır insanların. Hı, iyi, silah falan aldım. Burada ne var? Aa! Canavar muhafızı. Ateş ediliyormuş. Allah. Kaç. Buradan kaçmam gerek. Adam oradan beni nasıl gördüyse. Neyse, şurada iyi loot vardır. Burası neymiş? Yastınapola. Oyunun başında ölmek istemem. Bir medkit alsam yeter. Şurada vardır herhalde. Yok ama buraya birisi gelecek illaki. O yüzden ben şuradan bir kaçayım. Şuraya gideyim. Şu binadan atlamamla bile ölebilirim. Evet, sargı bezi iyi. Skar. 5 tane ile dolur herhalde. Yok. Dolmadı. Matematik 0. 6 tane doluyormuş. Vektör yok ya. Gereksiz. Araba nerede? Hı.
Şimdi Pochinki'de ne var onu çok merak ettim. Evet, Pochinki'ye doğru gidiyoruz. Tanklar çalışsaydı iyi olurdu. Ben nasıl hasar aldım? Şöyle. Evet, gidebiliriz. Allah, çatışma var. Evet, gidiyoruz. Pochinki'ye al. Araba drift mi attı, ben mi döndüm? Ya da ağaç döndü. Evet, şöyle gidiyoruz. 600. Evet, şimdi Pochinki'de ne var? Düşmeseydik iyiydi. Pochinki'de pek bir şey yokmuş. Evet. Sözümü geri alıyorum. Bayağı loot var burada. Adam. Öldürdüm. Güzel, şimdi sağlık çantası, ilk yardım kiti. Sen kese.
Adam mı sıktı, ben mi sıktım? Enerji içeceğini de alayım. Buradan iyi loot çıktı. Bir M416 yok mu ya? O kadar şey var ama M416 yok bir. Dur. Üzüm mermileri işime yarıyor. Yok, bu silah işime yaramaz.
I need a scope.
Atamıyor muyum?
I need a scope.
Cidden mi? O kadar ev arasında M416 yok ve küçücük evde mi var? Şimdi arabayla farklı bir yere gidebiliriz. Şurası ne ya? Oraya bir gidelim. Arabayı aldık. Turboya bastık. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Am! Ödüm patladı. Kapıda beklenir mi ya? FBI mısın sen? Kum devi de gelmek üzere. Geldi.
Hemen bir açsam. Açıl. Nereye gidiyorum? Huu, gidiyorum. Ekran gitti. Neredeyim? İt. Bunu da iteyim. Bir daha. Az önce eğitme fırsatını kazandım, evet. Şimdi bir daha. Tamam, burası tamam. Burayı nasıl yapacağız? Tamam, oldu. Şimdi bunu yapmamız ne değiştirdi? Allah. Bir şey değişmedi galiba. Sağlık çantası. Çantada yer yok. Tamam, bu kadar yer yeter herhalde. Aldım. Bu kaç x? 2x. Allah! Buymuş tıslayan. Ne çıktı içinden? Şunu bir basayım. Başka tıslayan yok değil mi? Tıslıyor birileri. Buraya birisi gelmiş.
O belli. Ama nerede şimdi? Şuraya bir gideyim. Bir şey vardır belki diyeceğim de hiçbir şey yok. Evet, kesin buraya birisi gelmiş. Bu ne? Bir şey oluyor mu? Yok. Allah. Bunu ne yapacağım ben? Öl. Ya. Alan cidden burayı da etkiliyor mu ya? Alana gideyim. Alan burayı da etkiliyorsa yani. Ben ne diyeyim artık? İşte gidiyorum bir şey demeden. Alan geliyor. Koş koş koş. Araba olsa bir tane. Evet, araba gitmiş bizim. Hiçbir yerde yok. Şuraya bir gideyim. Bende kaç tane dükkan jetonu var? 29. Bir şey alabilirim belki. Ne? Yok, almayayım. Eksi bir tane bundan.
Al. At. At bunu. Bunu al. Bunu buna takayım. Bir tane 6x daha varmış. Bunu da buna. Tamam. Evet arkadaşlar, alana neredeyse girdik. 230 kilometre var. Daha doğrusu metre. Evet, şu ana kadar bir adam görmedim. Evet, adam da yok. Ay benim şovazım. Nerede? Tamam. 3 kişi öldürmüşüm. Drop düşmüş oraya. Alan geliyor. Girdim alana. Şimdi adam hiç yok herhalde. Arabayı kullanmayacağım. Neden diye soracak olursanız alan bayağı küçüldü. 1000 metre falan normal ki burası bir 10 metre. Birisi fişek mi yolladı? Evet, fişek yollamış. Büyük ihtimalle dikkat çekmek için. Şu evin içine gireyim. Suçturuşu. Bir söyleyemedim. Neyse. Öldük. Heh, sonunda söyleyebiliyoruz. Susturucu. Ama biraz geç kaldık.
Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abone olun. Yanlış yanlış yanlış. Yanlış şey yaptım. Abone olmayı unutmayın.